Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine YKS hakkında biraz sohbet edeceğiz. Bugün değinmek istediğim konu şu: çalışma saatleri. Yani ben kendi senemde de bunu yaşadım. Bunun dışında sosyal medyada derslerle ilgili birçok içerik takip ediyorum. Orada da gözlemliyorum. Bence hepimiz YKS'ye çalışırken kaç saat çalıştığımıza, gündelik çalışma saatlerimize çok dikkat ediyoruz. Sürekli bir işte masamıza kronometre koyuyoruz, günlük kaç saat çalışıyoruz bunu ölçüyoruz vesaire. Ve bu bizim üzerimizde çok ciddi bir baskı yaratıyor. Bunu takip etmek tabii ki yanlış değil. Hatta günlük hani performansınızı takip etmek için, gelişiminizi görmek için bence gerekli de. Ama eğer siz etrafınızda gördüğünüz kadar, arkadaşlarınız kadar yüksek saatlere ulaşamıyorsanız bu sizin üzerinizde olumsuz bir etki de yaratabiliyor. Bunu ben gözlemliyorum. Bu yüzden sizlere biraz bugün şundan bahsetmek istiyorum. Eğer elinizden geleni yapsanız da, çabalasanız da, yani odak sürenizden kaynaklı olabilir veya başka yoğunluklarınızdan dolayı olabilir. Günlük olarak yüksek ders çalışma saatlerine ulaşamıyorsanız neler yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Burada dikkat edilmesi gereken asıl nokta şu. Eğer hedeflediğiniz yüksek saatlere ulaşamıyorsanız yapabildiğiniz kadarını en verimli şekilde geçirmeniz gerekiyor. Mesela işte günlük 4-5 saat çalışabiliyorsunuz. O zaman o 4-5 saatten en iyi verimi almayı öğrenmek zorundasınız. Bugün biraz bundan bahsedeceğiz. Yani az saatlerle yüksek verim nasıl alınır? Bu konu hakkında konuşacağız. Birkaç maddem var, isterseniz hemen başlayalım. İlk olarak değinmek istediğim konu şu. Ne kadar çalışıyor olursanız olun bunun bir kısmını rutinlerinize ayırmanız gerekiyor. Yani her gün paragraf ve problem çözmeye ne kadar olursa olsun biraz vakit ayırmanız gerekiyor. Hatta buna geometriyi de ekleyebiliriz. Örneğin günde 5 saat çalışabiliyorsunuz. Bence bunun en az 2 saatini, 2,5 saatini paragraf, problem ve geometriye ayırmalısınız. Hatta şu kadar ileri gideyim hani bu konuda. Eğer hiçbir şey çalışamıyorsanız bile ilk etapta rutinlerinizi oturtmaya çalışın. Rutinlerinizi oturttuktan sonra saatlerinizi yükseltirken bir yandan da diğer derslerle desteklersiniz. Ama bence hani özellikle TYT için konuşuyorum. Paragraf ve problem rutini olmadan netleriniz artmayacaktır. O yüzden her ne olursa olsun rutinlerinizi aksatmayın. İkinci olarak kısıtlı vaktiniz var. Az sürede çok şey yetiştirmeye çalışıyorsunuz. O zaman nokta atışı ilerlemek zorundasınız. Bu açıdan da deneme analizlerini çok iyi yapmanız gerekiyor. Çünkü her denemede eksiklerinizi göreceksiniz ve o eksik konular üzerine yoğunlaşacaksınız. Ya sizin eğer yüksek saatlere çıkamıyorsanız iyi olduğunuz konularda, zaten yapabildiğiniz konularda oyalanmaya lüksünüz yok. O yüzden her denemede yanlış yaptığınız, eksik bıraktığınız konuları bir not edin ve o konular üzerinden kısıtlı vaktinizi değerlendirmeye çalışın. Bence en verimli şekilde en hızlı net artışını bu şekilde sağlayabilirsiniz. 3. Çok basit ama etkili bir yöntem. Ders çalışırken telefonunuzu ya tamamen kapatın ya da eğer mümkün değilse uzakta, yani odanızın dışında bir yere koyun. Çünkü zaten hani derin odak gerektiren bir çalışma içinde olacaksınız. Hani eğer 2 saat çalışıyorsanız o 2 saatten en yüksek verimi almaya çalışıyorsunuz ve bu süre içinde sürekli telefonunuzdan gelen bir bildirime bakarsanız, işte bir 5 dakika telefona bakayım diye daha da kendi vaktinizi yerseniz zaten kısıtlı olan sürenizi daha da azaltacaksınız. Bu yüzden bence telefonunuzu uzaklaştırmak, ya hatta bence bu eğer kısıtlı vaktiniz yoksa hani günde 12 saat çalışıyorum diyorsanız bile bence telefonunuz yanınızda olmasın. Ben her zaman bunu tavsiye ediyorum. Ama özellikle daha kısa sürelerde daha iyi odaklanarak çalışmak istiyorsanız kesinlikle telefonunuzdan uzak kalmak zorundasınız. Dördüncü olarak yapamadığınız soruların doğrularını öğrenin. Gerekirse hani o süreye daha az soru sıkıştırın. İşte normalde bir saatte işte atıyorum 50 soru çözeceksiniz ama onların yanlışlarını kontrol edemeyeceksiniz, bakamayacaksanız bu hiçbir şey ifade etmiyor. Siz çözeceğiniz soruları gerçekten düzgün bir şekilde çözün ve her birini tam olarak anlamaya çalışın. Doğru yaptıysanız bile eğer zorlandıysanız belki daha kolay bir çözüm vardır. Buna bakın. Yanlış yaptıysanız doğrusunu öğrenin. Boş bıraktıysanız zaten hani soru çözümünden gidip kontrol edin, öğrenin. Yani bu şekilde O az süre içinde maksimum öğrenmeyi sağlayabilirsiniz. Tabii ki hani soru sayılarınızı düşürebilir bu ama önemli değil. Yani 100 soruyu hiçbir şey anlamadan yalan yanlış çözmekle 20 soruyu adam akıllı çözmek arasında gerçekten çok fark var. O yüzden siz ikincisini tercih edin. Beşinci ve son önerim de konu çalışmalarınızda ilerlerken bir playliste sadık kalmanız. Çünkü bu hem yani planlı programlı çalışmayı sağlar, bu bir yana, ama bunun dışında her gün hangi videoyu izleyeceğiniz bellidir. Bu yüzden hani karar vermekte vakit harcamazsınız. Onun dışında her gün o konuya ne kadar vakit ayıracağınız bellidir. Çünkü hani bir video 40 dakika ise 40 dakikada bitecektir. Bunun dışında o dersin tüm konularını ne zaman bitireceğinizi öngörebilirsiniz ve planlamanızı daha iyi yapabilirsiniz. Planlama yapmak her zaman sizi vakit kaybından kurtarır zaten, bunu biliyorsunuz. Küçük bir önerim daha olacak. Eğer yapabiliyorsanız bence videoları 1.5x'te izlemek, hatta bazen 2x'te izlemek bile iyi bir tercih olabilir. Ben yani tüm sene boyunca hiçbir zaman 1x'te video izlediğimi hatırlamıyorum. Ama tabii ki bu bir zorunluluk değil, size zaman kazandıracak bir şey. Ama eğer hızlı izlediğinizde anlamanız zorlaşıyorsa tabii ki hızlı izlemeyin. Kendi hızında izleyin. Kendinize uygun bir şekilde izleyin. Ama bence yani gerçekten 1.5x'te izlemek çoğu zaman hayat kurtarıyor. Benim tavsiyelerim bu şekilde olacaktı. Tabii ki her zaman önceliğiniz ders çalışma saatlerinizi uzatmak olsun bence. Çünkü önünüzde bir sınav var. Varınızı yoğunuzu katacaksınız ve olabildiğince ders çalışmaya çalışacaksınız. Ama dediğim gibi hepimizin temposu, hayat rutini farklı. Yani yüksek saatleri göremiyor olabilirsiniz. En azından çalıştığınız, vakit ayırabildiğiniz saatleri bu şekilde değerlendirirseniz eminim geri dönüşü çok daha verimli olacaktır. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Beni YouTube kanalımdan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.